Bir ses duymuş, birden biri önüne bir kurt atlamış. Kırmızı başlıklı kız kurdu karşısında görünce çok korkmuş ve elindeki sepeti yere düşürmüş. Kurt hemen atılmış ve sepetten dökülen kurabiyeleri toplamış, küçük kıza geri vermiş. Kırmızı başlıklı kız kurdun bu hiç beklenmedik davranışından dolayı çok şaşırmış. Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun küçük kız? Anneanneme gidiyorum. Ormanın sonundaki sarı ev. Sağlığı pek iyi değil. Bu yüzden ona kurabiye ve şifalı bitkiler götürüyorum. Öyle mi? Bu arada bana kırmızı başlıklı kız diyebilirsin. Çünkü herkes öyle der. Ben önden gidip anneannene geldiğini haber vereyim. Sen de rahat rahat çiçek topla. Tam bu sırada yaklaşmakta olan avcının silah sesini duymuş ve hemen oradan kaçmış. Kırmızı başlıklı kız bir an etrafına bakmış, kaybolduğunu anlayınca ağlamaya başlamış. Bu sırada yaklaşan avcı kırmızı başlıklı kızın sesini duymuş ve yanına gelmiş. Burada tek başına ne yapıyorsun küçük kız? Bu yol çok tehlikelidir. Ben de uzun zamandır buralarda dolanan bir kurdun peşindeyim. Kırmızı başlıklı kız annesinin sözünü dinlemeyip tavşan ormanındaki yoldan ayrıldığı için çok utanmış ve avcıya kurtla karşılaştığını söyleyememiş. E ee, şey, ormanın sonunda oturan hasta anneannemi kurabiye götürüyordum ama kayboldum. Seni anneannenin evine kadar bırakayım o zaman. Birlikte yola koyulmuşlar. Bu arada kurt kısa yoldan gelerek çabucak anneannenin evine varmış. Kapıyı çalmış. İçeriden anneannenin sesi gelmiş. Kim o? Kurt sesini değiştirerek. Benim anneanne kız. Sana nefis kurabiyeler ve şifalı bitkiler getirdi. Kapı açık güzel kızım. İçeri gelebilirsin. Kurt kurnazca gülümsemiş ve açık olan kapıdan hızlıca içeriye atlamış. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız ve avcı anneannenin evine gelmişler. Hadi bakalım küçük kız. Bir an önce anneannenin yanına git. Hı hı. Avcı tekrar yola koyulmuş. Kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış. İçeriden anneannesinin sesi gelmiş. Kim o? Benim anneanne kırmızı başlıklı kız. Kapı açık güzel kızım. İçeri girebilirsin. Kırmızı başlıklı kız bir an için tereddüt etmiş.